Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Hiçbiriniz de demiyorsunuz ki bizim bu ispenç civcivlerinde ne oldu? Yeni civcivlerimiz çıktı, bunları unuttunuz arkadaşlar. Ama ben unutmadım tabii ki. Sizlerle gelişimlerini de paylaşmaya devam edeceğim. İspenç civcivlerimiz büyümeye devam ediyorlar. Bakın. Civcivlerimiz dört taneydi. dört tane çıkmıştı zaten. Dördü de gayet sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Artık biraz küçüklüklerindeki sevimliliklerini, şirinliklerini kaybettiler. Fakat yine de hepsi çok tatlı. <laughs> Baksanıza paçalara. Pıçık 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 pıçık. Arkadaşlar e, bu aralar yavrularımıza sirkeli su veriyoruz. E, su veriyorum. Şu ikisi de ik, ikisinde de sirke var azıcık. Şimdi diyeceksiniz ki abi ne kadar sirke katıyorsun? Ee, örnek veriyorum, şu suluğumuza bir kapak. Sirkenin bir kapağıyla bir kapak sirke katıyorum. Buna da doğaçlama, yani iki üç kapakla atabilir. Çok aşırı katmayın ki suyun tadını bozmasın. Amaç bu. Sirke hayvanlarımız için ne sirkesi diye sorarsanız elma sirkesi arkadaşlar. Elma sirkesi hem insanlar için çok faydalı hem de hayvanlarımız için çok faydalı. En, en büyük faydaları ise sindirim sistemlerini tamamen düzenlemesi ve hastalıkları, içerilerindeki bakterileri ve buna benzer şeyleri öldürmesidir. <laughs> Evet. İspenç civcivlerimiz de son hızıyla büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda evdeki civcivlerimizi bunlarla karıştıracağım. O zaman sizlerle paylaşacağım bu görüntüleri de. Şimdi bazı arkadaşlarımız abi onları döverler veya da işte onları döverler diye yorumlar gelecektir büyük ihtimalle. Fakat görürsünüz arkadaşlar, bu civcivler o civcivleri pek de döveceğini düşünmüyorum. Dövseler de çok hızlı bir şekilde birbirlerine alışırlar. Türkan, Türkan cet burada. <laughs> Evet, ispenç civcivlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Böyle detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Böyle işte son durumları bay, gayet büyüdüler. Kocaman hayvan oldular. Evet, merak. <laughs> İçeri girdi. Sen içeri girdin. Civcivlerimizin yerine girmek yasak.
Çık oradan. Hay ağzına ya. Arkadaşlar hiç şey olmadı. <laughs> Almam lazım. <laughs> Civcivlerimizin yerini bastılar ya. Böyle bir şey yok. Psst, çık oradan. Şşt. Hadi. Şşt. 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 Kapıya çıkma da sen. Çık. Çık lan. Çıkardım arkadaşlar. Videoyu dakikalık da olsa kapatmak zorunda kaldım çünkü tutmalıydım kendisini ve tuttum çıkardım. Evet. Bu videomuzun sonuna gelelim. Bir gösterdim sizlere arkadaşlar son durumumuzu. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.